Selamlar. iPhone'da son güncellemeden sonra yön kilidi kapalı bile olsa ekranı yatay çevirdiğinizde uygulamalarda ekranın dönmediğini görmüş olabilirsiniz. Bazı cihazlarda böyle bir problem oluşuyor. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Öncelikle kesinlikle yön kilidini kontrol edin. Şuradaki yön kilidinin kesinlikle kapalı olduğundan emin olun. Bu şekilde açıksa şey yöne kilitleme açık dediğinde hiçbir şekilde ekranınız yatay olarak dönmeyecektir. Bunun kapalı olduğundan emin olun. Ancak bu kapalı olmasına rağmen dönmüyorsa, ki şu anda bu telefonda da o sorun var. Şu an kapalı gördüğünüz gibi ve herhangi bir uygulamayı açıyorum. Şimdi bir tane video açtım ancak bu videoyu çevirmeme rağmen herhangi bir şekilde dönmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan şöyle ekran genişletmeye bastığımızda ekranın genişlediğini görüyoruz. Ancak otomatik olarak yön kilidi kapalı olsa bile dönmüyor. Mesela harita uygulamasına bakalım. Harita uygulamasında da çevirdiğimizde herhangi bir şekilde dönme olmuyor. Yön kilidi kapalı olmasına rağmen bu şekilde hata alıyorsanız ilk olarak telefonun jiroskopunda herhangi bir problem var mı buna bakalım. Buradan ölçüm diye yazalım buraya. Şu ölçüm uygulamasına gidelim ve su terazisine girdiğimizde telefonun jiroskopunda, yani telefonun dengesini ölçen teknolojinin çalıştığını buradan görebiliyoruz. Eğer burada sizde telefonu çevirmenize rağmen herhangi bir şekilde hareket yoksa telefonun jiroskopunda donanımsal bir hata, arıza olabilir. Ama bu şekilde telefonunuz her türlü tepkiyi veriyorsa telefonun jiroskopunda herhangi bir hata yoktur. Muhtemelen bu hata yazılımsal kaynaklı. Bazı durumlarda şurada ekran ve parlaklık kısmında bakın şu ekran büyütme saptanmış değil de büyük metin olarak ayarlandığında yatay olarak çevirme konusunda bazı problemler olduğu söyleniyor. Burayı da kontrol edebilirsiniz. Saptanmış değil de eğer büyük metinse ekranı yatay döndürme konusunda problem yaşayabiliyorsunuz. Bu şekilde saptanmış olmalı. Bunların hepsini kontrol ettiniz ve herhangi bir problem yok. İlk yapmanız gereken telefonu kapatıp tekrar açmak olsun ki bu benim başıma bir kere geldi. Telefonu kapatıp açtıktan sonra düzeldiğini gördük. Kontrol merkezini açıp kapatma tuşuna da basabilirsiniz veya kilitleme ve ses açma tuşlarına basarak bu ekranı kapatabilirsiniz. Buradan kapatıyorum ve yeniden başlatıyorum telefonu. Eğer yazılımsalsa, ki özellikle iOS yirmi altıda bu sorunu yaşayan çok var, muhtemelen sorununuz çözülecektir. Hemen şuradan bir haritaları kontrol edelim. Bakın buradan şimdi deniyorum ve yatay olarak döndüğünü görüyorum. Herhangi bir problem yok şu anda. YouTube'a da bakalım. Buradan herhangi bir video açalım. Yatay çeviriyorum. Gördüğünüz gibi direkt yatay olarak da görebiliyoruz. Bunun haricinde hala probleminiz devam ediyorsa telefona reset atmayı veya sıfırlamayı düşünebilirsiniz. Sıfırlama en uç nokta. Sıfırlama konusunda bilgi almak için şurada çıkan karttan iPhone sıfırlama videosuna gidebilirsiniz. Resetleme ile sıfırlamayı karıştırmayın. Resetleme sadece bilgisayarın reset tuşuna basmışsınız gibi düşünün. Sıfırlamada ise telefondaki bütün bilgiler silinir. Yedekten tekrar geri yükleyebilirsiniz eğer yedek alıyorsanız. Bu kontrolleri yaparak iPhone ekran döndürme sorununu çözebilme ihtimaliniz var. Telefonunuzda farklı bir problem varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.